Benim beynim bir yaramaz. Sözden, laftan anlamaz. Sanki şımarık bir çocuk. Oldum elinde oyuncak. Benim beynim bozuk bir bilgisayar. Windows doksan beşten kalan C T R L tuşu kırık. C T R L Alt Delete kontrol tuşları çalışmaz benim. Benim ufak bir sandal. Bu sefer de dümen bozuk, iyi mi? Akıntıya kapılmadan kolaysa çık karaya. Benim beynim bir deli. İçinde başka biri var sanki. Kim kimi yönetiyor değil belli. Haydi kardeş payı yapalım bu işi. Düşünceler benim olsun. Hareketler beynimin işi. Eski bir laf gibi. Ben bilmem, beynim bilir. Misali.